Bugün seninle günlük hayatta, neden böyle yapıyorum ben ya dediğimiz şeylerin arkasındaki gizli bilimsel gerçeklere bakacağız. Hiç merak etme, hem eğleneceğiz hem de beynimizin nasıl çalıştığını anlayacağız. 1. Bölüm, Sabah uyanamama gerçeği. Alarm çalıyor, telefon bağırıyor, sen bağırıyorsun ama yatak seni bırakmıyor. Çünkü sabahları beyin tam performans çalışmaz. Bir 10 dakika daha demesi tamamen biyolojik. 2. Bölüm, zamanın hızlı geçmesi. Eskiden bir gün 24 saatti. Şimdi 10 ila 12 saat gibi geliyor. Çünkü beynin aynı şeyleri tekrar edince zamanı hızlı algılıyor. Rutin arttıkça zaman hızlanmış gibi olur. 3. Bölüm, telefona bağımlı olmamız. Telefonu bırakmak zor değil, imkansız. Çünkü beynin en sevdiği şey küçük sürprizlerdir. Aşağı kaydırıyorsun, yeni video. Bir daha kaydırıyorsun, başka bir şey. Beyin her kaydırmada ödül veriyor. 4. Bölüm, odanın hemen dağılması. Odayı topluyorsun, 5 dakika sonra yine savaş alanı. Bu senin suçun değil, beynin enerji tasarrufu modu. Bir tişörtü yere atmak 0.5 saniye, yerine koymak 4 saniye. Beyin matematiği seviyor. 5. Bölüm, öğrenmenin zor gelmesi. Yeni bir şey öğrenirken neden zorlanıyoruz? Çünkü beyin yeni bilgiyi yüksek enerji harcayarak işler. O yüzden öğrenmek ilk başta zor, ama öğrendikten sonra her şey kolay geliyor. Bugün beyninin gizli planlarını, alışkanlıklarımızın neden böyle olduğunu ve bunların tamamen bilimsel açıklamaları olduğunu öğrendin. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa abone ol.